Zeytinyağı, özellikle Akdeniz diyetinin vazgeçilmez bir parçası olarak sağlık açısından sayısız faydası olan değerli bir besindir. Zeytinyağının başlıca faydaları: Kalp sağlığını destekler, yüksek oranda tekli doymamış yağ asitleri içerir. Bu yağlar, kötü kolesterol, LDL seviyelerini düşürmeye ve iyi kolesterol, HDL seviyelerini artırmaya yardımcı olarak kalp hastalığı riskini azaltır. Ayrıca kan basıncını düzenlemeye ve damar sağlığını iyileştirmeye katkıda bulunabilir. Antioksidan ve antiinflamatuar özellikler, özellikle natürel sızma zeytinyağı, güçlü antioksidan özelliklere sahip olan polifenoller açısından zengindir. Bu bileşikler, vücuttaki iltihaplanmayı, enflamasyonu azaltmaya, oksidatif stresle savaşmaya ve kanser, diyabet gibi kronik hastalıklara karşı korumaya yardımcı olabilir. Beyin sağlığı, Akdeniz diyeti çerçevesinde zeytinyağı tüketimi, hafızayı ve bilişsel fonksiyonları destekleyerek Alzheimer gibi nörodejeneratif hastalıklara karşı koruyucu etki gösterebilir. Sindirim sistemini düzenler, bağırsak hareketliliğini destekleyerek kabızlık riskini azaltmaya yardımcı olabilir ve sindirim sistemi sağlığına katkıda bulunur. Tip 2 diyabet riskini azaltma. Kan şekeri seviyelerinin kontrolüne yardımcı olarak tip 2 diyabet riskinin düşürülmesinde etkili olabilir. Kilo yönetimi. Tekli doymamış yağ asitleri tokluk hissini artırmaya yardımcı olarak dengeli bir diyetle birlikte kilo kontrolüne destek olabilir. Cilt ve saç sağlığı, içerdiği E vitamini ve antioksidanlar sayesinde cildi nemlendirmeye, kuruluğu gidermeye ve cilt yaşlanmasını yavaşlatmaya yardımcı olabilir. Zeytinyağını nasıl tüketebiliriz? Zeytinyağının faydalarından tam olarak yararlanmak için natürel sızma zeytinyağı tercih edilmelidir. Çünkü bu çeşitte antioksidanlar ve polifenoller en yüksek seviyededir. 1. Salatalarda ve soğuk yemeklerde zeytinyağının en sağlıklı tüketim şeklidir. Salata sosu olarak sebzelerin üzerine gezdirilerek veya soslara eklenerek kullanmak besin değerlerini korur. 2. Kahvaltılarda ekmek banılarak peynir üzerine veya kekik bölü pul biber gibi baharatlarla karıştırılarak tüketilebilir. 3. Yemek pişirme. Zeytinyağlı sebze yemeklerinde, çorbalarda ve soslarda kullanılabilir. Natürel sızma zeytinyağının yüksek ısıya uzun süre maruz kalmaması önerilir. Ancak kısa süreli ve orta ısıdaki pişirmeler, soteleme gibi için uygundur. 4. Taze sebze ve baklagillerle. Haşlanmış veya buharda pişirilmiş sebzelerin ya da haşlanmış baklagillerin, örneğin mercimek, üzerine sonradan eklenerek lezzet ve besin değeri katılabilir. 5. Günde 1 ila 2 yemek kaşığı. Genel bir sağlık desteği için doktor tavsiyesiyle birlikte günlük ortalama 1 ila 2 yemek kaşığı zeytinyağı tüketilmesi önerilir. Not: Tüm faydalarına rağmen zeytinyağı kalori içerir, bu nedenle tüketim miktarına dikkat edilmelidir.